Arkadaşlar size Fiat Egea'nın e, plaka L E D lamp ampulünün değişimini göstereceğim. Bu kancalı bir şeydir. Böyle kolay kolay gelmez. Bir tarafı metal kancadır, bir tarafı plastik kancadır arkadaşlar. Bunda önemli olan düz tornavidayla e, boyayı çizmeden metal kancayı bulabilmek. Metal kancayı bulduğunuz zaman şu şekilde aradan bastırırsanız büyük ihtimalle gelecektir. Evet, bakın. Metal kancası burada. Bu tarafı plastik kancadır şurada. Gördüğünüz gibi. Bu taraftan asılmayın. Yani asılın, bakın kontrol edin. Metale değmezse zorlamayın. Plastik kırıldı mı bir işe yaramaz. Şuradandır. Bu bastığınızda tık diye gelecek. Sonraki işlem basit arkadaşlar. Benim bu lamba bazen yanıyor, bazen yanmıyor. Yanmadığı için de arıza ışığı yakıyor. Ee, birinci aşama, e, şöyle gel, bu tarafıma gel oğlum. Birinci aşama soketi çıkartmak. İnce iki tane kablosu var. Soketi çıkartırken şuradaki tırnağa bastırıyoruz. Şöyle. Bastırdıktan sonra soket kendisi geliyor. Kimileri beyaz ışık takıyor, parlak ışık takıyor, buz beyazı takıyor. Gerek yok çünkü çok ince kablo var. Buna direnç atmak lazım. Direnç atarsanız bu kablolar ısınır, birbirine değer ve yakar yani kabloları. Yaktığı zaman da daha kötü sonuçlar çıkartır. Sonra bu böyle elinize geliyor. Bunu sağa veya sola doğru çevirmemiz gerekecek. Çeviriyoruz. Bakın bu tarafa doğru, yani şu kilitlemiş, şu tarafa doğru çeviriyoruz. Ve geriye doğru şöyle gangıttırarak çekmemiz lazım. Evet. Çektik. Ampul burada. Ee, on iki volt beş wattlık bir ampul. Bacaksız. Zaten biraz da kararmış o. Biraz da kararmış. Bunu buradan alacağız arkadaşlar. Zaten ısınmış da belli yüzeyi. Sonra kendi, yani orijinalini ben takıyorum. Buz beyazı falan takmıyorum. Aynı şekilde şu iki bacak şuradaki metale değecek bakın. Şu şekilde metale değiyor ve takıyoruz arkadaşlar. Yalnız çok gevşemiş ya. Yani bu soketin de değişmesi lazım. İlerleyen zamanda o soketi sökeceğim çünkü eh, büyük ihtimal temassızı bundan yapıyor. Ondan sonra gene şu şekilde bakın. Şu iki tane kanca var şurada. Şuraya ve şuraya takılıyor. Şöyle taktık. Çeviriyoruz arkadaşlar sıkıştırsın diye. Çevirdik, yukarıya doğru geldi. Sonra bunu gene kancayı, soketi yukarıya gelecek şekilde zaten, pardon. Soketini biz aşağı takmışız. Çıkartalım onu. Soketi yukarı takalım biz. Şöyle. Evet, şimdi soket yukarı geldi. Aynı şekilde şurada soketi şu şekilde. Zaten burada belli ediyor kendini. Tık dedi, taktık. Takarken arkadaşlar şurada plastik kancaları var. En önce plastik kancayı oturtuyoruz şuraya. Plastiği oturtturduktan sonra şuradaki kancayı yukarıya doğru bastırıyoruz. Şurada kanca var. Girdi. Bir yakalım cihazı. Bakalım çalışacak mı?
Evet, şu anda çalıştı. Değiştirdik ama dediğim gibi yatağı beğenmedim. Ee, sonra o yataktan alacağım, takacağım çünkü yatak çok gevşek, belki ondan yapıyordur, bu sağlamdır. Burada da kararma var. Yatağı da değiştireceğim. Bu da büyük ihtimalle aynı şekildedir arkadaşlar. Bir kontrol edelim. Büyük ihtimalle aynıdır. Yani şurada ufak bir metali vardır onun. İç kısımda. Bu tarafta göremedim. Arkadaşlar bunun metal diğer tarafta, bilginiz olsun. Burası plastik kanca. Metali buraya takmışlar. Bu da aynı şekilde. Ama bu sağlam, ben bunu değiştirmeyeceğim. Sadece şu kısmı sileceğim. Sadece sileceğim, takacağım. Başka bir şey yok. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıklı kalın.